Dostlar, güzel insanlar, pompa sevenler, hepinize sevgiler, saygılar. Yeni bir alışveriş deneyim ve deneyim videosuyla yine karşınızdayız. Tabii ki de Deneyen Adam kanalındasınız. Ne aldık, nereden satın aldık? N on bir nokta com üzerinden son reyondan. Dostlar on iki volt mini su ve yağ aktarma pompası satın aldık. Yanına yeni ibaresi düşmüşler, çözemedim. Yorumlara baktım, on dokuz yorum. Ee, güzel yorumlar da var. Dedim ki alayım. Esasında dostlar mecbur kaldım. Niye aldım onu da size aktarayım. Bir gün bir balığa çıktık. Dönüşte, iyi ki dönüşte yapmışız bu olayı. beş litre bir mazot almıştım. Dedim ki arkadaşla beraber, yani Umut Kaptan <laughs> bilirsiniz videolardan. Şu mazotu koyalım da öyle gidelim. Dostlar meğer mazot yerine pompacı, yani benzin istasyonundaki pompacı sağ olsun bize benzin vermiş. Almış sabah sabah, olabilir, canı sağ olsun. Ben o iki litre benzini ne yaptım dostlar? Yani beş litre benzinin iki litresini boşalttım. Biz de yorgunduk. Sonra fark ettim ki çok kötü kokuyor, <laughs> benzin kokuyor. Hemen ustayı aradık, dedi ki bize sakın ama sakın marşa basma. Bastın mı? Basmadık dedik. İyi eyvallah. Gittik dizelin içine benzin koyduk. yirmi iki litre kadar mazotumuz vardı. Benzinle karışmış. Bunu aktarmamız gerekiyordu. Yani teknedeki mazot deposundan komple mazotu, benzinle karışmış mazotu <laughs> almamız gerekiyordu. O yüzden değişik yollar denedik, üfledik, içimize çektik. Mazotu içimizde hissettik ama maalesef mazotu tam boşaltamadık. O yüzden tam boşaltmak için ucuz, uygun, fiyat performans ürünü bir ürün almaya karar verdik. Çok uzattım biliyorum ama dedim ki anlatayım niye aldığımı sizde. Belki ne yapacaksınız? Mazot aktarımı yapacaksınız. Ben bu ürünü mazotta kullandım. Ha, suda da ne yaptım? Test ettim. Bilginiz olsun. Videonun devamında aktaracağım. Şimdi firma ürün hakkında bize ne bilgi vermiş? İlk önce bir aktaralım. YouTube'da da zaten bir videosu varmış ama olsun, ben yine çektim. Ürün küçük pompadır. Çok güzel söylemiş böyle kafadan. Ölçülerini okuyup o şekilde satın alınız demiş. Eyvallah. Boy dokuz buçuk santim, en beş santim, yükseklik dört santimdir demiş. Pompa sadece su ve zeytinyağı gibi ince yağların naklinde kullanılır. Vay abi. Helal olsun. Yanıcı benzin ve mazot aktarımında kullanılmaz. Pompa hasar görür demiş. Vallahi ben bunu okumamıştım. Yorumlara baktım. Yorumlara baktığınız zaman adamlar mazot boşaltıyor, benzin boşaltıyor filan. Dostlar biz de mazot aktarımında kullandık. Ama firmada sağ olsun dürüst davranmış. Pompa hasar görür demiş ki video devamında neler gördü hep beraber bakacağız. Voltaj on iki volt dedik. Normal bir araba aküsünde ve teknede, yani on iki volt olan her türlü araçta rahatlıkla kullanabilirsiniz. Boşta çalışma akımı sıfır nokta üç ampermiş, önemli değil. Yükte de sıfır nokta altı amper kadar bir yük çekiyor. Bu da pompanın zaten güçsüz olduğunu gösteriyor ki dostlar akım değeri çok yüksek değil. Ortalama iki buçuk litre dakikada demiş, maksimum bir veri bu. Ağırlık yüz on gram, boyutlardan bahsettik. Sıvı çekme derinlik mesafesi üç metre, sıvı basma uzaklık mesafesi üç metre.
Evet, giriş ucu ve çapı da altı milimetre diye bize vermiş. Ben tekrardan şu kısmı okumamıştım. İlk defa sizlerle beraber okuyorum. Firmaya teşekkür ediyorum. Yani mazot çektik mi? <laughs> Video devamında göreceksiniz. Hadi bakalım dostlar, izlemeye devam.
Evet, ürün elimize eksiksizce ulaştı ama şunu aktarayım. Firma sağ olsun bir herhangi bir koruma yapmamış. Bir poşetin içine koymuş ve normal bir kargo poşetiyle de bize göndermiş. Böyle ucuz ürünler dostlar, ucuz diyorum çünkü bir on iki volt pompa için dalgıç pompa değil. Bu dalgıç pompalar ucuz ama bunlarda bir emiş özelliği var. Bana göre ucuz bu ürün ve bu ürünün başına her şey gelebilir kargodan dolayı. O yüzden bence daha korunaklı gönderilebilirdi. Ürüne bakalım. Bir artımız var, bir eksimiz var. on iki volt artı eksi giriyoruz. Burada titreşimi almak için ses yapmasın diye plastik ne yapmışlar? İki tane bağ kullanmışlar. Şimdi gelelim buraya, in kısmı ve out kısmı. Yani in'den suyu emecek, out'tan da ne yapacak? Verecek. Evet. Küçük mü dostlar? Küçük. Şaşırdım mı? Şaşırmadım. Zaten böyle ufak bir şey bekliyordum. Şimdi ne yapacağız? Serum hortumu buna çok ufak gelir. Bir üstü var onların. O hortumla bir deneme yapacağız. Ayrıca firma şurada da ne yapmış? Bir uyarı göndermiş bize sağ olsun. Ufak bir not düşmüş. Kirli, yosunlu, içinde parçacık bulunan sıvılarda kullanmayınız. Motor tıkanıp kullanılmaz hale gelir diyor. Temiz sıvı naklinde kullanınız diyor. Tabii ki de bizim motorunumuz nedir? Temiz benzin öyle. Tabii benzin biraz yakıcı ama bilmiyorum artık. Benzinde de kullanılabilir ama uzun ömürlü olur mu bilmiyorum. Ona bakarsanız motorun da yağlı diyebilirsiniz ama yağın sıkıntı yapacağını sanmıyorum ki yorumlara baktım. Dostlar yağ bile aktaran var. Hadi bakalım, dediğim gibi yavaş yavaş denemeye başlayalım. İzlemeye devam.
Ha, şimdi su bitti.
Borumuz yetmiyor, yoksa hakikaten boru kısa kalmış. Gayet güzel şu an ne yapıyor? Alıyor. Heh. Ya bunu içeriden sökeceğiz. Depoya direkt bunu göndereceğiz. Başka çaremiz yok. Evet dostlar, şu an motora giden yakıt borusuna taktık ve gayet sessiz çalışıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Ve aman abi. Heh. Sintinemizi temizleriz. Bakın. Gayet güzel de çekiyor ki bir metre, bir buçuk metre bir yakıt borusu var. Evet.
Abi gayet güzel ya. Bakar mısınız? Evet, şimdi sintine kirli diyenler olur. Evet, temizleyeceğiz dostlar. Dediğim gibi sıkıntı yaşadık.
Dost önemli.
Yanlışlıkla mazota gitmişiz. iki litre benzin karıştırmışız. Allah'tan marşa basmadık.
Dost önemli.
O yüzden hepsini ne yapıyoruz şu an? Tahliye ediyoruz. yirmi iki litre tahliye etmiştik ama manuel etmiştik. Pompa bana göre güzel değil mi Umut ya?
Bak geliyor. Bak şuradan.
Ha? Gayet güzel geliyor abi ya.
Bekle abi.
Evet dostlar. Vallahi bayağı güzel. Ha, zamanla ne olur bilmiyorum. Mazot yağlı malum. Bir sıkıntı yaşayacağımızı sanmıyorum ama mazotu çeken suyu hayli hayli çeker. Benzini de çeker ama benzin tabi biraz sisteme belki bir nebze zarar verebilir. Şöyle göstereyim. Vallahi beğendim ben ya. Kaptan ne diyorsun?
Çok iyi.
Vallahi çok iyi.
Tazikli.
on iki voltu da tekneden aldık. Şu an gayet güzel bir çekim yapıyoruz. Ses olayı da minimum denilecek kadar az. Evet, izlemeye devam. Dostlar iki tane beş litreyi rahat rahat çekti. Çok büyük bir ısınma da yok. Gayet normal.
Maşallah.
Vallahi bununla sintineyi bile ne yaparız biz? Yağlı mağlı ama bir deneriz bakalım alacak mı diye. Hadi bakalım izleyelim. Ne olacak sonuç görelim. Yaptığımız işlemleri gördünüz. Bayağı bir zaman geçti. Üzerinden kurumaya bıraktık. Ne yapacağım birazdan yine. Şimdi buralar kopmuş. Dostlar bir test yapacağım. Hakikaten firmada doğru diyormuş. Mazot ve akaryakıt benzin transferi yapınca sıkıntı yaşayacaksınız demiş. Altta not düşmüş, helal olsun. Şimdi içeriği bir temizlemeye çalışacağım ve tekrar yapacağım. Kimyasal kullanmak istemiyorum. Yani balata spreyi geldi aklıma ama yine içerideki diyaframı mahvedebilir. Önce bir, bir takayım. Ardından bir yine deneyelim. Olmazsa bir üst kısmı açıp bir bakalım duruma. İnşallah toparlarız. Ve sonucu da ne yapayım? Video devamında sizlerle paylaşayım. Evet, düzeneye koyduk. Dostlar artıyı verdim. Eksiği veriyorum. Bakalım durum ne olacak? Vay. Çalıştı ya. Demek ki biraz bekletince çalışma oldu. Gayet güzel. Evet dostlar. Bu olay hoşuma gitti. Biraz da hortumu uzatacağım. Şunun debisini merak ettim. Kaç metreden alacak? Onu da gösterip videoyu bitireceğim. İzlemeye devam. Dostlar kabloyu bayağı uzattım. Bakın. Hala çekim yapıyor. Nereden baksanız iki metre, iki buçuk metre kablo var.
Bu da benim işime yaradı. Evet, sonuç olarak işe yarar mı? Bence yarar. Fiyat performans ürünü diyebiliriz. Çok büyük işler yapmayacağız. O yüzden yanımızda bulunabilir mi? Bulunabilir. Daha önce Çin'den bir modelini almıştım ama bunun aynı mı bilmiyorum. Şimdi kötülemek de istemem. dört beş defa kullandım, gitmişti. Fakat dediğim gibi mazotu çektik, gördünüz. Sonra bayağı bir dinlendirdik. Bir ay filan, bir buçuk ay kullanmadık. Baktık ki suyu da ne yapıyor? Çekiyor. Yani işlemi devam ettiriyor. Tekrarlayalım. Fiyat performans ürünü. Dostlar, su çekimi için yüksek debilerde değil, küçük debilerde, değil mi? iki iki buçuk metre tek bir hortumla, tabii ki dikey bir deneme yapmadık ama yatayda çekti. Sintiremizde demek ki çalıştığı zaman boşaltacak. Bu da güzel bir haber. Evet, bu videoyu da bu şekilde sonlandırmış olalım. Dostlar, bin videoyu geçtik. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.